Evet, merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Bahçeye sabahleyin gittim. Şeker pancarı topladım. Ee, bir iki de kömeç topladım. Ondan sonra camına. Şimdi buna az bir şey doğradım, yıkadım, kuruttum. Az bir şey pul biber, karabiber, karabiberini koyuyorum. Çok az bir şey tuzunu ekliyorum. Bir tık. Evet, bir tık ekledim. Ee, biraz zeytinyağı ekliyorum. Evet, değerli canlar, şöyle gezdiriyordum o kadar ki. Evet, şimdi hamurumuzun içine karıştırıp, evet değerli canlar, güzel biberini, tuzunu, karabiberini koydum. Şeker pancarı e, yanıcı yapacağım. Evet. Hamurumu da böyle yumağıma aldım. Evet, pişirirken de size göstereceğim. Evet değerli canlar, hamurumu açtım. Böyle iyice güzel ginelim. Evet, böyle. Şeker pancarımı koyuyorum. Buna şey girmiyor. Kıyma girirse tadı olmuyor. Evet. Ee, tavamın da altını yaktım. Evet, kömeçle şeker pancarı yanıcı. Evet değerli dostlar, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Müthiş bir tadı var. Evet. Hafif acı mı olmuş ne? Ama güzel olur. Evet. Hı. Oo, mis mis mis. Evet. Böyle açtım, koydum. Şimdi bunu böyle yapacağım. Az arasında şeker koysam daha güzel olacak.
Evet. Değerli dostlar, az bir şey de çökelik, sünen çökelikten böyle ekiyorum. Daha bir lezzetli olsun, güzel lezzet versin diye. Şimdi ağzını kapatacağım. Evet. Ağzını güzel yine kapatacağım böyle. Hı. Hı. Bakayım. Fırında piş. Evet, ağzını kapattım. Şimdi evet değerli canlar, böylece piş döşüyorum. Evet. Hı. Oh, mis gibi oldu vallahi. Hı. Ben tekrar açacağım. O pişiversin. Oh, mis gibi olmuş vallahi. İyice pişmesi lazım. Heh. Ben bir tane daha yazıyorum. Hop. Evet. Şeker pancarı yanıç. Evet değerli canlar. Bir, bir tarafı pişireceğim, bir bir tarafı. O arada da bir yumak daha yazıyorum.
Evet. Oh, mis oldu vallahi Allah. Çocuklarım yine kahvaltıya gelecek. Onun için acele ediyorum ya. Evet. Pişmiş mi? Yok, daha pişmemiş. İyice pişsin. Hı. Güzel kabarmış. Evet. Oh, güzel. Güzel kızarmış. Hı hı. Şimdi bunun da şeyini koyuyorum. İçini koyuyorum. Bunu da hemen oh, mis olmuş mis. Evet. Evet, Allah'a şükür. Altı da pişsin. Öyle. İyice pişmezse benim adam sevmiyor çünkü. Evet. Evet. Nar gibi oldu. Nar gibi. Evet. Değerli dostlar. Şimdi öbürünü de getiriyorum. Hı. Allah'ım sen güle güle yedir ya Rabbim. Sen büyüksün ya Rabbim. Hı. Hı. Evet. Getiriyorum. Şimdi hop. Bunun da içi fazla olmuş olsun.
İçi ne kadar fazla olursa olsun o güzel olur. Ah, of of of. Evet, bunun da içi fazla oldu ama. Evet. Bir tane çökelek yumurtalı yapayım. Çocuklarım seviyor. Hop. Unlu mu olmuş ne? Birazcık. Evet, çok güzel olmuş vallahi. Evet. Bunu da açıyorum.